Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım klan başkentindeyiz. Uzun zamandır başkent videosu çekmiyordum dostlar. Sebebi ise bordo. Ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Gençler, uzun zamandır başkente güncelleme gelmiyor. Ne asker olarak ne de herhangi bir yenilik olarak dostlar. Şu an gördüğünüz bu ordu üç kere, yanlış hatırlamıyorsam iki de olabilir, nerf yedi, yani gücü düşürüldü ve ona rağmen <laughs> hala çok güçlü. Yani şuradaki barbar kampından tutun iskelet parkına kadar iki kere saldı, iki kere saldırıp üçleyebiliyorsunuz. Sadece bu ordu ejderha kayalıkları ve başkentte bazen işe yaramıyor. Ya zaten Supercell biz üçüncü seviye içerik üreticilerinden ara ara güncelleme fikirleri istiyor. Zaten geçenlerde yine istemişti. Uzun bir liste yapıp gönderdim. Zaten bunların bazıları sizlerin fikirleriydi dostlar. Hatırlarsanız bir videomda demiştim, bir güncelleme fikirleriniz varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Bir kısmını da Discord'dan aldım. Çok güzel bir liste yapıp gönderdik dostlar. İkinci liste isterseler kesinlikle başkentte yer vereceğim bu sefer. Hatta bu videoda da fikirlerinizi belirtin dostlar. Ben iki tane güncelleme fikrini bir kere böyle netleştirdim. Birincisi, bu depo kapasitesi beş bin ya. Abicim bu yetersiz. Bunu arttırmak lazım. En az on bin. Bak <laughs> en az on bin diyorum. Aynı zamanda dostlar bir de şöyle hemen burada gemimizin yanında bir altın atölyesi var. Bu altın atölyesinde biliyorsunuz ki başkent altını üretiyoruz. Bu üretilen başkent altınlarını dostlar bağışladığımız zaman ekstra madalya alalım. Yani boşu boşuna burada üretim yapmayalım. Hatta altın biletle biliyorsunuz yeni sistemde artık şuradan altın üretebiliyoruz. Hatta üretelim dostlar, şöyle ücretsiz bir şekilde inşaatçımı ayırmadan altın üretiyorum. Altın biletler daha fazla altın üretebiliyor bu şekilde ve onlar daha fazla madalya alsın. Sonuç olarak altın biletleri var. Yani bence çok mantıklı bir fikir. Altın bağışlayan abicim daha fazla madalya alsın. Hem depo kapasitesi de, depo kapasitesi de artacağı için baya baya madalyalardan faydalanacağız. Çünkü madalyalar yetmiyor arkadaşlar. Gerçekten yetmiyor. Yani şöyle baskın madalyası kısmına geliyorum. Zaten hiçbir şey yapmasanız bile dokuz yüzü ganimete harcayabilirsiniz. Hadi harcamadınız diyelim. Siz çok rahat iki buçuk milyon altın iksir kasarsınız. Buraları geçiyorum. Zamandan tasarruf etmek için şöyle saat kulesi iksiri alabilirsiniz yan köy için. Onun dışında burada araştırma iksiri zaten altı yüzü oraya gidiyor. Her zaman her hafta alıyorum dostlar. Hatta şu anda alayım. Hiç kaçırmayayım. Ve burada köy binası on dörtten itibaren de dost hayvan iksiri var dostlar. Bu dost hayvan iksiri de inanılmaz iş yapıyor. Şu an için dost hayvan e, hayvan barınağım çalışmadığı için nerede? Laboratuvarda çalışmıyormuş lan. Ayrı bir videoda full çalıştıracağım. Şu an inşaatçıların boşa çıkmasını bekliyorum. Yani hiçbir şey yapmasanız bile iki tane iksiri bin iki yüz madalya gidiyor. Yani arada şöyle üç beş güç iksiri olur Klan Savaşı Ligi'nde ya da Klan Savaşı'nda, ne bileyim Saat Kulesi iksiri olur. Ondan alsan zaten bitti ganimet. Daha doğrusu madalya. O yüzden şuradan altın ürettikçe bize fazla madalya versin, bonus madalya versin ve şu kapasiteyi de arttırsın aga. Ve tabii ki de bu orduya da bir el atsın Supercell. Yazacağım sana yakında. Yani harbiden abicim, yani şu orduyu hala kullanmayanlar da var. Bizim klanda da gördüm birkaç tane. Geçen söyledim. Dedim bu orduyu kullanın. Bu ordu dışında ordu kullanmayın. İnanılmaz iş yapıyor arkadaşlar. Sadece ağır savunmaların üstüne bakın. Daha önceki videolarda söylediğim gibi ağır savunmaların üstüne şöyle bir bırakın.
Birazcık daha aşağıya bırakabilirdim. Yanlış attım bunu. Önemli değil. Şöyle aşağıda. Oo bak burada da var. Ne yapacağız? Bunu sersemleteceğiz. Büyücülerle indireceğiz. Şöyle bir, iki, üç şöyle gönder. Bir tane yolla. Bir tane de aralıklı göndereceğim. Şöyle gayet güzel. Bir tane de büyücü yollayalım. Şöyle gönder abicim koç başlarını. bir, iki, üç, dört. Şöyle askerlerimizi yollayalım. Büyücüleri gönder. İlk amacımız bir yüzde temizlik ya. Başka da bir şey yapmayacağız. Temizlik yapacağız. Ardından şu araya bir tane yıldırımımızı gönderelim. Gayet güzel. Şimdi bak çıkıyor ya iskeletler. İskeletler inanılmaz derecede hasar veriyor dostlar. Şöyle bak bak bak. Zaten burası indi. Burası aa, toplardan dolayı iskeletleri temizliyorlar da. Bir de <laughs> ekstra şunlar birbirlerine yardım ediyor ama gerek kalmadı. Bir tanesi indi. Bu da indi. Gayet güzel. Şimdi ikinci saldırıda noktayı koyacağız dostlar. Yani ordu bildiğiniz spam. Salıyorsunuz, bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu arada hala kanalıma da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Ee, ve bu videoya da güzel bir like bekliyorum. Like'larınızı esirgemeyin. Şöyle belediyeyi de alalım. Zaten bundan sonrası büyük ihtimal sola kayacaklar. Roketler halledecek büyücülerin <laughs> işini. Şöyle belediyeyi de alalım. yüzde altmış gayet, bak ilk saldırı için gayet iyi bir oran. Uçak mı geçiyor? Arkadaşlar cam pencere açık, ses geliyorsa da kusura bakmayın. Şöyle yüzde altmış iki yeterlidir, fazla bile. Şöyle çıkışımızı verelim. Tekrar aynı orduyla, bak orduya dokunmuyorum. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Bu kadar basit. Şöyle bir tane buraya, bir tane şu noktaya ve bir tane de bu noktaya göndereceğim. Aşağıdan saldırı yapacağım için dostlar çıkan iskeletler yukarıya halledecek. Hiç karışmayacağım bile. Şöyle bir tane gönderelim. Şöyle gönder abicim. bir, iki, yıldırımları gönder. üç büyük, bak şu aradan gönderirsem çok güzel gider. Bir tane daha gönder, sersemletelim. Şöyle abicim indir, zaten canı çok az. Canı çok az. Şuraya da bir tane yollayalım aga. bir, iki, büyücüleri gönder. Zaten şu aşağıyı halledecek bu askerlerimiz. Bir tane daha büyücüm var. Onu da yollayalım. Gayet güzel. Yeter de artar bile benim için. İskeletler zaten çıkıyor. Yaylı tuzağı, yaylı e, X ismi neydi lan bunun? <laughs> İsmini unuttum. Harbiden ismini unuttum. Dev X'yi. Neyse. Harbiden ismi neymiş bir bakabilir miyim? Şöyle ikinci saldırıda üçlemiş olduk. Hazır gelmişken de şunları bir bağışlayalım. Yıkıcı yay ya, yıkıcı yay. İsmi bir türlü aklıma gelmedi. Dev X'yi ne lan? Dev X'yi. Ama güzel isimmiş. Şöyle şunları da büyücülere harcayalım. Bu arada dostlar hala bakın savunma kasmayın ejderha e, kayalıklarında. Sadece şuradaki ejderha garnizonlarını yükseltin. İnanılmaz size fayda sağlayacaktır. Zaten köyü koruyanlar bunlar. Bunları beş seviye yapıyorsunuz, arkanıza yaslanıyorsunuz. Kesinlikle ilk önceliğiniz bunlar olsun. Biz zaten hemen beş seviye yaptık. Çünkü yıldırımla dostlar bunları indiriyorlar. Ondan sonra köşeye çekip tak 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 indirip köyü iki vuruşta, bazen tek vuruşta indiriyorlar dostlar. Ee, tek vuruş biraz zor olsa da iki vuruşta kesinlikle alıyorlar. Ama süper ejderha garnizonunu beş seviye yaptığınız zaman ne oluyor otomatikmen? Sizin dört tane yıldırım kullanmanız lazım. E ne oluyor? yedi büyü kapasiteniz var. dört tane, dört tanesini kullandınız. Geriye kalan üç tane büyünüz ne olacak? Diğer garnizonu almak için yetmeyecek dostlar. Yani işe yaramamış olacak. Bazılarını da görüyorum hala bir seviye, iki seviye. Manyak mısınız? Kafayı mı yediniz? Basın onları. Şöyle balonla günden devam edelim isterseniz dostlar. Şöyle bir bakayım. bir, iki burada, bir tane burada, bir tane burada. Çok güzel. Çok güzel. İki vuruşta indirebilirim. Çok rahat alırım agalar. Şöyle yapacağım. Ee, şu noktaya bir, iki ama şuradan gidecekler. Oo, çok kötü oldu. Keşke oraya atmasaydım. Birazcık daha aşağı atacaktım. Önemli değil, önemli değil. Şuradan da şöyle gönderelim aga. Gayet güzel. Şimdi yanınıza mutlaka barbar alıyorsunuz agalar. Mutlaka mutlaka. Şimdi önce bir şunu bir dikkatini dağıtalım. bir, iki. Gayet güzel. Şöyle birkaç tane gönderelim. Tekrardan yolluyorum dikkatini dağıtmak için. Gayet güzel. Şöyle bir sersemlettireceğim. Hızlı bir şekilde oraya indirmiş olduk ve tekrardan bir şöyle koçbaşı gönder. Önümüzü açıyoruz bak. İlk e, ağır savunmamızı indirdik. Burada zaten şeyler çok gıcık ya. Şöyle bir tane daha gönderelim. Bir büyücü daha ve iki tane şöyle barbarımızı yolla. Bir, iki. Hızlı bir şekilde orayı da indirdik. Şimdi burada sıra. Şöyle gönderelim aga. Hızlı bir şekilde hava bombasını da indir. Çok güzel. Şöyle büyücüleri yolla. Bir. Şu yukarıyı temizlesinler aga. Yukarıyı temizleyin. Çok güzel. Bekleyeceğim çünkü asker atarsam yukarı kayacak arkadaşlar. Yukarı kaymasını istemiyorum. Şöyle al abicim, orada iki tane mızrak atarımız kaldı. Çok güzel. Şimdi bir buraya ve bir buraya. Şuradan askerlerimizi gönderiyorum. Gayet güzel. İki tane büyücüm var, onları da yolladım. Güzel bir temizlik yaptık. Bundan sonrası ikinci saldırıda. İkinci saldırıda ne yapacağız? Otomatikman şu aşağı kısmı temizleyeceğiz. Zaten buralarda iskelet büyülerimiz var. İnanılmaz iş yapıyorlar. Hani birazcık temizlik için uğraşmasam, aşağıdan da alsam çıkan iskeletler zaten şuradaki roketleri almak için yeter de artarmış bile. Onu fark ettim. Abicim uf, çok fena vuruyorlar. İşte bak bundan bahsediyorum. Önceliğiniz her zaman roketler olsun. Bu arada tek mi atıyoruz lan? İndir şurayı da. Hadi. Hadi. Yapma ya. Çok az canı kaldı. Tüh be. Neyse, sağlık olsun. Oraya indirseydik çok güzel bir yüzde elde etmiş olacaktık. Çok iyi. Bak orayı da al abicim. Bir vuruşluk canı kaldı. Çok güzel. Çok güzel. yüzde altmış iki. Bu kadar basit aga. üç aşağı beş yukarı rakipleriniz de benimki gelen, benim, e, bize gelen rakipler gibidir dostlar. Ekstra bir değişiklik yoktur. Hatta yapsalar bile işimize gelir. Çünkü bu düzen birazcık gıcık bir düzen arkadaşlar. Şöyle yüzde altmış üç almıştık. Tekrardan bir saldırımıza devam edelim. Yani diyorum ya, orduya bir el atmaları gerekiyorlar. Yani abicim böyle olmaz. Hatta birazcık az kullanacağım asker. İkinci saldırıda daha az askerle üçleyebiliyorsanız daha az askerle üçleyin. Ekstra bonus alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, eskiden iki yüz elli madalyaydı. Şimdi yedi yüz elli madalya arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç. Şuradan gönder abicim.
Şöyle aşağıya gönder. bir, iki, bir, iki. Şuradan gönder. Tamamdır. Asker atmama gerek yok artık. Belki bir tane atabilirim şu aşağı noktaya. Belki diyorum. Gerek var mı? Yokmuş aslında. <laughs> Tamam, hallettik hallettik. Güzel. Hani bu kadar askerden büyük ihtimalle bir altı yüz bonus ya da beş yüz bonus alacağım. iki yüz elli iki yüz elli lira. Bazen bir tane kalıyor. Yükseltemiyorsunuz belediyeyi ya da binayı. Gayet güzel. Ne kadar verecek bonus? Yani beş yüz seksen sekiz güzel tutturmuşuz. Şöyle toplam dört bin ediyor arkadaşlar. dört bin de buradan aldık. Şöyle iki saldırıda bir mutlaka arkadaşlar. Bakın eskiden, e, sürekli sıkıntı, e, yaşıyorduk bu altın meselesi yüzünden. Sonraki gelen güncellemede, bu da bu arada bizden alınan fikirlerden bir tanesiydi. Bir uyarı sistemiydi. Ganimet deponuzun yüzde seksen beşi doksanı dolduğu zaman saldırı yapacağınız zaman uyarı veriyor. Deponuzu boşaltın diye. Bilmiyorsanız <laughs> öğrenmiş oldunuz. Yani biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çünkü bazıları var her saldırıda her saldırıda depoyu boşaltıyor. Yani en iyisi iki saldırıda birdir arkadaşlar. Hani o uyarıya da maruz kalmamak güzel olur. Bu arada hala dört bin var. Ortalama bin yedi yüz alıyoruz baskın başı. Birazcık daha madalya harcamam gerekecek. Şimdi şuradan Büyücü Vadisi'nden devam. Bak orduyu değiştirmiyorum aga. Pataküte dalıyorum. Nerede nerede nerede? Bak şurada bir, iki, güzel. Şöyle yapacağım. bir, iki, ardından ardından üç. Şuraya gönder gitsin. Tamamdır. Şöyle bir, iki, bir tane buraya bir ve iki tane barbar yollayacağım. Buraya hallederler diye düşünüyorum. Bir tane de büyücü buraya gönder. Çok güzel. Şurayı açalım. bir, iki, tokmak atar. iki tane uçan binici, iki tane büyücü, iki tane barbar. Çok güzel. Şöyle bir, iki tane de tokmağımızı yollayalım. Artık askerden askerlerimizi içeriye gönderebiliriz. Gayet güzel ilerliyoruz. Şu an burayı halletsinler bakalım. Şöyle bir tane daha göndereceğim. Ardından bir çarpma göndereceğim bu noktaya ve bir tane daha binici, e, uçan binicimi göndermek istiyorum. Gayet güzel. Aa, buradan Tesla'lar çıktı. Bak bilseydim iki tane gönderirdim uçan biniciyi buraya. Yukarıya göndermek yerine. Yazık ettik ha. Neyse güzel bir yüzde alacağız, onu biliyorum. Sıkıntı yok. Hatta içi, iç noktayı temizler miyiz? Askerler içeriye gelir mi? Yok, gelmez. Tekliden sonra e, süper büyücü kulesine ilerleyecekler. Dev top onları aşağı edecek dostlar. Ama problem değil. Şöyle belediye alır mıyız? Yok. Tek e, top arabası izin vermeyecek. Hadi belki bir ihtimal. Yukarıya doğru gitmediler çünkü. Yok aga ya, çok az canı kaldı. Yazık oldu. Neyse önemli değil. Zaten her türlü amacımız iki yıldızda. üç yapmayın sakın bu belediyeleri arkadaşlar. üç saldırıda üçlerseniz geçmiş olsun. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Siz eğer hala askerlerinizi max seviyeye göndermediyseniz ne yapıyorsunuz altınları? Önce savunmalardan önce askerler. Askerleri max yapıyorsunuz. Ondan sonra savunma binalarını geliştiriyorsunuz. En son duvarda yardırırsınız arkadaşlar. Şöyle çıkışımızı verelim mi? yüzde altmış yeter de artar bile bizim için. Gayet güzel. Şöyle büyücü tekrar saldıralım. Son bir saldırı hakkımız kaldı. Şöyle bir tane buraya göndersem yeter. Bir tane de göndermeyeceğim. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şöyle bir buraya, bir buraya. Gayet güzel.
Şuradan abicim hmm, bir iki gönder abicim şunları. İki tane de barbar. Çok güzel. Bir tane daha yollamaya gerek var mı? İnan bir tane daha yolla gitsin ya. Gayet güzel. Aşağıda halledecekler. Yukarıyı da hallediyorlar. Oy oy oy. Burayı da açma açmayacağım. Siz açın tek başınıza. Çok güzel. Gayet iyi. Burayı da hallettik agalar. Yani dediğim gibi elimden geldikçe az askerle bu işi halletmeye çalışıyorum. Sebebi de bu. <laughs> Yani ne kadar az askerle halledersem o kadar fazla bonus alırım. Zaten her türlü üçlüyorum. Gayet güzel. Askerlerimiz zaten çıkmaya devam ediyor. Şu tekliği de hallettik. Bir mızrak atar, bir büyücümüz kaldı. Yani bu büyücüyü barbarlar oyalar ise biniciler halleder. Hatta barbarlar tek başına bile alır ya. Çok kolay. Yani rakibimiz bu sefer bir, bir tık düşük geldi. Adamlar da yani fena değil. Klanları iyi. Niye böyle kasmamışlar bilmiyorum. Yani diyorum ya, ilk geldiği zaman böyle bir ön yargılı geldi. Sonra baskın madalyaları o kadar iş, iş yapınca herkes oynamaya başladı. O ilk üç ay dört ay. Hatta sıralamadaydık arkadaşlar biz de çok uzun bir süre. Şu an yirmi altıncı sıradayız Türkiye'de. Kasmayı bıraktık. Sadece madalyalarımızı alıyoruz. Ne geldiyse. beş yüz on buradan da geldi. Çok güzel. Ve ikişer saldırıda buraları halletmiş oldum. Ne kadar toplamda? yirmi sekiz bin. Gayet iyi. Fazla bile almışız aga. Şuradan süper büyücü kulesini de bir tamamlayalım. Lan çok az canı kaldı ya. Ne kadar altı yüz madalya, altı yüz madalyaya ihtiyacım var. Bari şu ikisini bitirelim dur. Bak diğer hesabıma geçtim. Burada bitmiş madalyalarım. Şunları bir toparlayalım ve tekrardan altına madalyamızı, hani altın biletimiz olduğu için üretime gönderdim. Şimdi bak ben bu üç bini yollayacağım ya ürettiğim için. Sallıyorum bana bir yüz tane ekstra ya da elli tane madalya göndersin. Yani orana vurduğumuz zaman yirmi beş bine neredeyse bir beş yüz madalya, bin madalya versin ekstra. Allah bereket versin. Çok iyi, <laughs> çok iyi taktık ha. Ne güzel. Şuradan beş yüz doksan bir madalyamız kalmış. Şunu da bir verelim. Gayet güzel. Süper büyücü kulesini halletmiş olduk. Şuradan da bir iki bin beş yüz verelim. Ve bir saldırıda bunu tamamlarız. Bak agalar, buradaki barbar kampı aralarından en zorlu olandır ama bu adam <laughs> niye böyle yapmışlar ya? Şöyle bir şu arayı iki tane göndersem yeterli olur mu? Yeterli olur aga. Bir tane de şöyle içeriye gönderdik mi tadından yenmez valla. Ee, şöyle abicim yok yok şuradan roket var, rokete gönderelim. Önce bir ön temizlik. Şöyle bir ön temizliği yapalım. bir, iki, bir büyücü ve şuradan tekrardan abicim açalım. Çok güzel. Şöyle barbarları gönder. bir, iki, bir, iki. Şuradan barbarları yolluyorum abicim. Hızlı bir şekilde orayı bir halletsinler. Çok iyi. Şöyle iki tane elimde büyücü ve beş tane tokmak var. Şuradan tokmaklarımızı nereye göndeririz? Buralara göndeririz. Maksat oyalamak. Yıkılsın da barbarlar gelsin bize. Şöyle gönder. Bir tane kaldı, onu da yolladım gitti. Şu noktaya gönderirsem çarpmamı güzel olacak.
Çok iyi, belediyenin etkisiyle çok güzel bir zincir reaksiyon oluşturdular. on numara. Çok güzel. Tamamdır. Ala, bak alabileceğimiz en iyi yüzde bu arkadaşlar. İlk saldırı için diyorum. yüzde kırk beş. Zaten siz yüzde otuz beş üstü yaptınız mı garantiliyorsunuz. Bak garantiliyorsunuz arkadaşlar. Rakibin düzenleri bir tık kolay olduğu için bir tık böyle yüzde elli yüzde altmış çok rahat bir şekilde e, zorluyorum. Bundan sonrası zaten diğer saldırıda. Şöyle büyücüleri bekleyelim mi sağda? Şu an kafamın üstündedir büyük ihtimalle. Şöyle köşeleyeyim. Hmm, bence bekleyelim mi ya? Bekleyelim aga, bekleyelim. Zaten birkaç vuruşluk canları var. Şöyle abicim al orayı da. Tamamdır. Çıkabilirim artık. Normalde beklemek daha faydalıdır arkadaşlar ama ben videoda olduğum için çıkış yapacağım. Şöyle şurayı da bir alalım. Çok güzel. Şimdi bonus da gelecek ekstra. Ee, bir tane de şuraya göndersem yeterlidir. Birkaç barbar gönder. Şöyle. bir, iki. Şuradan yollayalım. Büyücüleri yolla. Tak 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 tak. Çok güzel. Bir tane de soldakine dev topu yollayacağım. Çok iyi. Daha da asker göndermeme gerek var aga ya. Hiç böyle riske atmayayım iki yüz elli bonus için. Şöyle askerlerimizi gönderelim. Şimdi askerleri gönderemeyeceğiz. Şuradan büyücüleri, barbarları, ıvır zıvır her şeyi yolladım. Gayet güzel. Tertemiz. Yani değil mi? Fazla asker göz <laughs> çıkarmaz arkadaşlar. Gönderin gitsin. Yani dediğim gibi ben böyle baktığınız üç beş askerden alabiliyorsunuz. Orduyu kullanmayın. Güzel. Yani bu başkent olayı bak en büyük dezavantajlarından bir tanesi ne biliyor musunuz? Baksana ne kadar uzakta ya. Ne kadar uzakta. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Tablette oynayanlar daha da <laughs> bunu uzaklaştırabiliyorlar. Ve beş bin aldık, güzel. İlk Clash of Clans'ın ilk o küçücük hali var ya. Hah şu, şu hali. Bak dur göstereyim. Abicim eve geri dön. Heh şu hali gibi bak. Şu kadarcık bir başkent yapsalarmış ilk etapta, ilk etap için beş tane köy için daha güzel olmaz mıymış ya? Yani o kadar büyük alana ne gerek var aga? Bence o kadar gerek yoktu. Bunlar tamamen öz eleştiri arkadaşlar, onu da belirteyim. Yani belki ileriki güncellemeler için e, bunu yapmışlardır. Bilemeyeceğiz. Ha, bu arada short videosu yakında bir tane gelecek. Çok sağlam spoilerların olduğu bir şey gördüm. O short videosunda arkadaşlar yakında hazırlayıp atacağım kanala. Şöyle şuraya da bir tamamlayalım. Çok güzel, burası da bitmiş oldu. Büyücüleri de tamamlamış olduk dördüncü seviye. <laughs> Sıra beşinci seviyede. Hala savunma kasıyoruz ya. Gerçekten şaka gibi. Ama şu ejderhaları bitirmemiz çok iyi oldu. Önceliğimiz bunlardı zaten. Çünkü size savunma bonusu kazandıracak bina, ejderha kayalıkları, ikincisi başkent. Bu ikisini hallederseniz tamamdır bu iş arkadaşlar. Diğer köyler ne yaparsanız yapın iki saldırıda üçleniyor. Rakibiniz biraz biliyorsa saldırıyı iki saldırıda atıyorlar arkadaşlar. Hatta profesyonelse bir saldırıda bile indirebiliyorlar. Uzun zamandır başkent videosu da çekmiyordum dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Fikirlerinizi, güncelleme fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Belki sizin aranızdan bir tanesinin güncellemesi oyuna gelecek dostlar. Dediğim gibi yorumlar kısmına bekliyorum. Ve çok yakında, yani bir çok yakında arkadaşlar, Ee, güzel bir sürprizin daha olacak sizlere. Ama var yani bir en az üç dört ayı var bu sürprizin. Bu videoyu sonuna kadar izleyenler için ufaktan bir kulaklarını çınlatmış oldum. Benim için de heyecanlı bir şey olacak. Spoiler yok. Spoiler yok. Hadi kendinize çok iyi bakın. Bay bay.